Herkese merhaba. Soluksuz izleyeceğiniz film önerileri serimizin 5. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlere birbirinden güzel, farklı farklı türlerde özenle seçtiğim, benim izlerken çok keyif aldığım 5 film önereceğim. Sizler de umarım bu karantina döneminde veya başka zamanda izler ve benim gibi keyif alırsınız diye düşünüyorum. O zaman ilk filmle, Kayıp Aranıyor filmiyle başlayalım. Searching filmi benim 2018 yılında izlediğim ve hayran kaldığım bir filmdi. Kaybolan kızını bulmak için bilgisayar üzerinden araştırmaya başlayan bir babanın yaşadıklarını konu ediniyor. David Kim'in 16 yaşındaki kızı kaybolunca yerel soruşturma açılıp davaya dedektif atanıyor ve dedektiflerin araştırmaya başlamasından 37 saat sonra David kimsenin bakmadığı bir yeri araştırmaya karar veriyor. Bütün sırların saklandığı yer kızının bilgisayarıdır. Filmin farklı olmasının bir yanı sadece bilgisayar ekranından filmi izliyor olmamız. Sinema tarihinde çok örneğini görmediğimiz çok farklı tatta bir film. O yüzden en azından bu deneyim için bile izlenebilecek benim çok beğendiğim keyifli bir gerilim filmi. Vahşiler Firarda filmi Yeni Zelanda kırsalında yaşayan Bella ve Hector'un kentin sorunlu çocuğu Ricky'ye koruyucu aile olmasıyla başlıyor. Her şeyin yoluna girdiğini düşündükleri zaman da Bella'nın ani ölümü Ricky ve Hector'un hayatını alt üst eder ve üvey annesinin ölümünden sonra çocuk esirgeme kurumu Ricky'yi geri almaya niyetlenir. Fakat Ricky'nin yeni hayatını ve Hector'u bırakmaya hiç niyetli olmaması ve çareyi kaçmakta bulan Hector ve Ricky'nin ormanın derinliklerindeki yolculuğuna konu alan benim çok keyifle izlediğim, mutlaka sizin de bu akşam izleyebileceğiniz harika bir yapım. Cloverfield Yolu numara 10 büyük bir trafik kazası geçiren Michelle'in gözlerinin yer altında konumlanmış bir sığınakta açmasıyla başlar. Uyandığında ise dışarıda kimyasal bir saldırı olduğunu ve kesinlikle dışarıya çıkamayacaklarını iddia eden iki yabancı adam vardır. Ben son 10 yılda çıkmış en iyi gerilim filmlerinden biri olduğunu düşündüğüm, en sevdiğim yönetmen olan Damien Chazelle'in de senaryosunu yazdığı Cloverfield Yolu 10, tek mekan filmler arasında da örnek olarak sayılabilecek harika bir gerilim filmi. İrlanda'nın Dublin şehrinde geçen Bir Zamanlar filmi, gitar çalan, aynı zamanda şarkıcı ve söz yazarı olan İrlandalı bir adamın bir gün sokakta para kazanmak için çalarken Çek bir kızla tanışmasını, hayali albüm çıkarmak olan adam müzik şirketlerini yollamak için demo hazırlamaya karar verince piyano çalan kız da ona eşlik eder ve bu kız ve oğlanı bir araya getiren müzik bir aşkın da öyküsünün başlangıcına işarettir. Aşk ve müzikal sevenlerin mutlaka tanıyacağı yönetmen John Carney'nin harika yapımlarından bir tanesi olan Bir Zamanlar, özellikle türün meraklıları için biçilmiş kaftan.
Günümüzün en iyi yönetmenlerinden biri olan Paul Thomas Anderson'ın zamanında yönettiği Aşk Sarhoşu filmi, başrolünde Adam Sandler, Emily Watson, Philip Seymour Hoffman gibi yıldızların oynadığı çok başarılı bir romantik komedi filmi. Adam Sandler'ın oynadığı karakter 7 tane çekilmez kız kardeşiyle yaşayan ve hayatındaki bütün boşlukları işiyle doldurmaya çalışan kendi halinde bir genç adamdır. Kadınlar konusunda doğuştan yeteneksiz olan Egan günün birinde bir kadınla tanışır. Dediğim gibi çok meşhur bir yönetmenin zamanında biraz unutulmuş olan Punch Drunk Love filmi çok başarılı senaryosuyla, çok iyi oyunculuklarıyla izlerken mutlaka soluksuz izleyeceğinizi düşündüğüm bir yapım.